Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün ikinci bölümü çekiyoruz. Saltanat Metin 2'de nasıl su taşı kazanabilirsiniz? Nasıl katlarsınız? Nasıl çarınızı dizersiniz? Bunları anlatacağım. Bugünkü bölümde ticaret yaparak, yani hiç farm yapmayı sevmiyorsanız, yani metin kesmeyi, boss kesmeyi sevmiyorsanız, sadece pazar kurarak 10.000 suyunuz varsa bunu 20, 30, 40, 50 bin su yapabilirsiniz. Ben şahsen farm yaparken mesela şu an beyaz inci kasacağım yan çarımdan. Şöyle bir pazar kurdum. Bu zırhı ben 52K suya almıştım. 50.000 su, 7.000 gold para, yani yaklaşık 60-65 bin suya kurdum. Aynı şekilde bunu da 51.000 suya almıştım. Bunu da 62-63 bin suya kurdum. Burada kalkan var. Kalkan 8.000 suya aldım, 11.000 suya koydum. Yani bunlar normalde oyunu bilen bir insan almaz. Ama acelesi olan oluyor. İşte yani 2 saatte 6.000 7.000 su kasan insanlar var. Size de gösterdiğim ilk bölümdeki gibi. Acelesi olan insan alabiliyor. Yani bu şekilde kurup bir gün iki gün pazarı bozmadığınız zaman yani bir üründen 3000 4000 su kar yapabiliyorsunuz. Şu an pazarı kurduk. Bakalım şu an ben kapatacağım. Herhangi bir şey satıldığı zaman tekrar videoyu açarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kask vardı. Kaskımız satıldı. Suyu da çantamıza eklenmiş. Bu şekilde yan taraftan siz uyursunuz, işiniz olur vesaire. Böyle piyasa üstünden kurun. Satışlarınız devam eder. Yani illa alan çıkıyor. Şu an daha yaklaşık 30 dakika 40 dakika oldu. Hemen bir ürün sattım. O üründen de yaklaşık 1,5-2 bin su kâra girdik. Şimdi beklemeye devam ediyoruz. Ben yan taraftan beyaz inci kasmaya devam ediyorum. Şimdi beklemedeyiz tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sandıklar vesaire de satıldı. Satışlar devam ediyor. Böyle yan taraftan ben metin kesmeye devam ediyorum. FPS de bayağı bir düştü şu an. 3 FPS, 6 FPS bayağı bir kasıyor, donuyor. Bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Birkaç tane daha item satıldığı zaman size göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç saat geçti. Zırhımız da satıldı. Zırhımız 50K su, 7K'da pazara koymuştuk. 55 bin suyu almıştım zırhı. Yani toplam karımız 7K bar 12.000 su desek hesaplayalım. 12.000 su. Yani toplam 62.000 su. 55K'ya aldık. 7.000 su zırhtan karımız var. Bir de kask satmıştık. 1000 su da oradan karımız var diyelim.
Toplam 8000 su karımız var. Yani hiçbir şey yapmadık. Sadece pazar kurduk. Şimdi gidip 55.000 suya biraz araştıracağız birkaç saat. Aynı zırhı tekrar alacağız. Zaten diğer bir önceki videoda kastığımız su taşı sandıklarımız da satıldı. Onları piyasa yani üstünden satmadık. Normal 650 sudan sattık. Onların da yani satıldığını görebilirsiniz. Dallar da koydum ama zaten kendim çarıma kullanacağım. Satılmazsa da yani biraz daha sattığım zaman, kastığım zaman onları da kullanırız kendi çarımıza. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde hiçbir şey yapmadan yan çarınızdan vesaire su taşı vesaire kasarken illa yani bu tarz itemler de değil. Bilezik özellikle çok fazla giden bir item. Şimdi ben 11.000K demişim ama ben bunu 8.5K'ya aldım. Yani arada bayağı bir fark var. Siz 500 su kazanırsınız, 1000 su kazanırsınız, çabuk satarsınız, bir daha alır bir daha satarsınız. Yani ben pazara bırakıp gideceğim için böyle 3000, 4000 su, hani bir tane satılsın benim işimi görsün tarzında kuruyorum ama yani bu tarz acelesi olan insanlar alıyor, bundan emin olabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Bize de destek olmuş olursunuz. Videolarımızın devamı gelecek. Daha farklı çeşitli videolar çekeceğiz.